Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra ben tekrardan bugün buradayım. Ama ne şartlarda video çekiyorum? Okuldayım, sınıftayım. Arkadaşlarım bir sınava girdi, ben onları bekliyorum. O yüzden arkadan ses gelebilir. Çünkü koridordan geçenler, konuşanlar, sınavdan çıkanlar olacak birazdan. Onlar yeni sınava girdiği için. Ve mesela bir motor geçiyor. <laughs> Bunlar olacak ama bunlara takılmadan bugün bir video çekmek istiyorum. Ne çekmek istiyorum? Geçen sene de çekmiş olduğum Kırıkkale Üniversitesi hakkında konuşuyoruz'u çekmek istiyorum. Bir de Endüstri Mühendisliği ile ilgili konuşacağım. Bir de Endüstri Mühendisliği'nin ikinci sınıfın ikinci dönem dersleri hakkında konuşacağım. Şimdi birinci sınıf dersleri hakkında eski videomda konuştuğum için onu anlatmayacağım tekrardan. İkinci sınıfın birinci döneminde de anlatmıştım. Bu dönemi anlatacağım. Biraz bir de bir yıl içinde neler değişti mesela görüşlerim falan bir tık daha belki değişmiş olabilir. Bilmiyorum çünkü çok spontane gelişik. Sadece ufak tefek başlıklar attım buraya. O başlıklar üzerinde ilerlemek istiyorum. Öncelikle üniversiteyle başlamak istiyorum. Kırıkkale Üniversitesi. Evet, çok ses olacak burada, çok şu an onu fark ettim. Bir aşağı bir yukarı neden yaptım mesela. Neyse, bu bir problem değil. Kırıkkale Üniversitesi konumu açısından Ankara'ya 70 kilometre. Bilmem kaç ilin bağlantı noktası İç Anadolu'da, yani İç Anadolu'daki şehirlere yakın. Konum olarak evine yakın bir üniversite tercih etmek tabii ki de şu manada iyi. Mesela ben bir sorun olduğunda, bir şeye ulaşmak istediğimde benim evim Ankara'da olduğu için direkt Ankara'ya gidebiliyorum. Ve bir saatte, 2 saatte evimde ulaşabiliyorum. Ya da bir şey olduğunda ailem çok hızlı bir şekilde bana ulaşabiliyor. Yani şu ana kadar öyle bir şey yaşamadım ama öyle bir durum olursa ulaşabilecekler. Onu biliyorum. Bu açıdan çok rahat konum olarak Kırıkkale Üniversitesi. Daha sonrasında kampüsü. Eski videonun başlıklarına baktım. Biraz oradan o başlıkları alarak da tekrardan konuşmaya başladım. Yani tekrardan anlatmak istedim. Çünkü benim de görüş ve düşüncelerim bir noktada üniversiteye karşı değişmiş olabilir diye düşünmekteyim. Kampüsümüz. Kampüsümüz çok büyük. Yeteri kadar alana sahip ama kampüs içinde hiçbir etkinliğimiz yok diyebilirim ben bu noktada. Yani kampüse ben okul ve ders dışında geldiğimi hatırlamıyorum. Böyle de bir gerçek var. Onun dışında biraz akşamları köpek oluyor. Kampüste böyle bir sorun var. Bir arkadaşımız hatta köpekten kaçarken ayağını kırdı. Yine bizim fakülteden. Onun dışında kampüste hiçbir şey yok. Şu an onu fark ettim. Kampüs hakkında konuşabileceğim hiçbir şey yok. Yani şöyle bir şey var. Fakülteler bir tık bizim kaldığımız yerden, yani Yenişehir Mahallesi'nde kalıyoruz. Birazdan oraya da geleceğim. Yenişehir Mahallesi'nden buraya uzak kalıyor ve ring kullanman gerekiyor. Ve ring yaz aylarında kullanmak çile. Yağmurda kullanmak çile. Çünkü ringlerle ilgili bazen sorunlar oluşabiliyor. Bir de biz bir ikinci öğretim olduğumuz için ve biz son ikinci öğretimler olduğumuz için daha çok sorun yaşıyoruz. Ama onun dışında çok büyük bir sorun yok. Ulaşım dediğim gibi ringle sağlanıyor. Şu anda ücreti 8 TL. Muhtemelen bir sonraki senede 10 TL olacak. Onun dışında kampüs hakkında bir şey söyleyemeyeceğim ve bir sonraki konuma geçiyorum. Eğitim.
Eğitim açısından yine kendi fakültem değil de hatta kendi bölümüm nezdinde konuşmak istiyorum. Bizim bölümümüzdeki şöyle bir şey var. Hocalarımız bizlere değer veren hocalar. Yani sen kapısını çaldığında seni geri, yani o an gerçekten müsaitse seni geri, geri çeviren bir hoca görmedim. Evet, bazen ters düşme durumları oluyor. O da mesela hocanın o anda bir sorun yaşamıştır ya da sen yanlış şekilde sormuşsundur. Yani direkt öğrencilere de suç atmak istemiyorum bu noktada ama bazen öyle problemler yaşanabiliyor ama bunu nereye gidersen git yaşanıyor. Bizim bir de hocalarımızla karşı mesela nasıl diyeyim, ulaşımımız gerçekten çok kolay. Bizim her mühendisin yani bölüm katları oluyor, bütün bölümlerin katı oluyor. Bizim bölüm katımız da en üst köşede kalıyor. Gidiyorsun oraya, istediğin gibi girip çıkabiliyorsun, hocana bir şey sorabiliyorsun. Sonra öğrencilere ayrılmış bir oda var orada. Hani oradan bir şeyler alabiliyorsun. Bir hocamız orada çay demliyor, işte sabahları poğaça bırakıyor. O tarzda rahatlıkları var, rahatlık açısından konumları var yani. Akademik kadrosu da zaten üniversitenin portalına girdiğinizde görebilirsiniz. Genel anlamda profesör, doçent, doktora bütün yani şeylerden hocalarımız var. Nasıl denir doğru tabiri nedir onun? Şeylerden değil yani. Doğru tabirini şu an düşünüp bulmak isterdim. Ama çok da uzatmak istemiyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Çünkü bu tercih döneminde kısa kısa videolar arıyorsunuz bir noktada da. O yüzden sizlere yardımcı olmak istiyorum. Mavi diploma konusuna geleceğim. Ben geçen seneki videomda şey diyorum. Üniversitem mavi diploma veriyor diyorum. Ama geçen sene Kırıkkale Üniversitesi mavi diploma vermiyordu. Yani şöyle, bir dakika, bu konu biraz önemli. O yüzden şu motorun geçmesini bekleyeceğim. Mavi diploma vermiyor diyordum. Yani veriyor diyordum pardon. Ama <laughs> vermiyormuş. Yani sadece bilgisayar mühendisliğinde veriyormuş ve bu yüzden de Kırıkkale Üniversitesi mavi diploma veriyor diye bir yerde okumuştum ve ben bu yüzden tercih etmiştim. Mavi diplomayı ama artık veriyoruz. Yani veriyoruz dediğim şu, bizim mezun olduğumuz seneye kadar da akreditasyon aldık. Hatta akreditasyon aldığımız için bu yılda bizim hocalarımızın hepsi devamsızlığa çok dikkat etti. Sınavlarımız genel manada zor oldu. Yani bir tık daha böyle zorlandık. Diğer bölümler mesela tıp ve diş hekimliği bölümleri, onlar da çok fazla zorlandı bu geçtiğimiz dönemde. Ama yine de onlar da bir şekilde hallettiler. Bundan da eminim. Mavi diplomayı da veriyoruz artık. Yani akreditasyonu şu anda bizim mezun olduğumuz yıla kadar veriyorlar ama daha sonrasında için uzatma isteyeceklerini duyduk. Yani tekrardan uzatma olacak. Mavi diploma nedir derseniz de eğer mühendislik okuyorsanız benim size tavsiyem mavi diploma veren üniversiteleri tercih edin. Mavi diploma diplomanızın yarısı İngilizce, yani yurt dışına geçerlilik sağlayan bir diploma, yarısı da Türkçe yazıyor. Olayı bu. Mühendislik olunca şimdi biraz daha dışarı çıkma isteği falan oluyor. Yani mesleğini yurt dışında icra etmek. Bunun için de mavi diploma şart arkadaşlar. Bu kadar. Bu konuyu da geçiyorum. Etkinlikler. Etkinlik açısından üniversitenin her üniversite festival yapıyor. Bizimki de Bestival adı altında geçiyor. Yani şunu söyleyeyim, hiçbir şeye katılmadım Bestival adı altında. Yani yapmak istediğimiz, bizim bölümün yapmak istediği etkinlikler vardı. Onlar da gerçekleştirilmedi.
Ama ne oldu? En güzel burada Güzel Sanatlar Fakültesi festivali güzel değerlendiren tek fakülteydi bence hatta. Çünkü festival takvimini görüyorsun. Bizim fakülte seminer. Biz zaten sürekli olarak seminer düzenleyen bir fakülteyiz. Festival kapsamında tekrardan seminer düzenlemek bana çok saçma geldi. Ya bu benim tamamen kendi düşüncem. Hatta bizim hocalarımız hani seminer yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım dediler ama bana çok saçma geldi. Çünkü yani böyle daha çeşitli teknolojik bir etkinlik tarzında ya da böyle sosyal bir etkinlik tarzında bir şeyler yapmak çok isterdim, hoşuma giderdi. Bu noktada en güzel Güzel Sanatlar Fakültesi yaptı. Çeşitli etkinlikler yaptılar. Atıyorum tuvale bir şeyler çizdiler. Güzel sanatların bu yeri işte önündeki mermerleri falan boyamışlar. Mermer değil de ne oluyor? Kaldırım taşı diyeyim. Kaldırım taşlarını falan boyamışlardı. İşte müzikle ilgili çok güzel etkinlikler olmuştu. Yani hiçbirine katılmadım çünkü benim alanım değildi ve benim çok ilgimi çeken alanlar değildi ama ilgisi olanın çok hoşuna gittiğini düşünmekteyim bu konuda. Onun dışında hiçbir etkinlik yok bence. <laughs> Etkinlik yani ne bekliyorsun aslında? Biraz da o da var. Şimdi mesela benim için arkadaşlarımla oturup sohbet muhabbet etmem yeter dersen gayet yeterli. Yenişehir'e geliyorum ben. Yenişehir üniversitenin yani üniversite öğrencisinin bulunduğu yer diyeyim ben. Yurtlar var. 4 tane yurt var, kız yurdumuz. 2 tane de erkek yurdu var. Yurtların şurası yurtlar olarak düşünün. Bu cadde. Burası da işte caddenin başlangıcı. Bu ara boyunca hep kafeler, istediğiniz işte okey oyun yerleri, daha sonrasında yemek yiyebileceğiniz şeyler, büyük marketler, bütün bu büyük market zincirlerinin hepsinden marketimiz var. İşte tatlıcılar, çeşit çeşit hani ne ararsanız var. Sadece eğlence mekanı olarak bakarsanız öyle mekanlar yok. Bunu söylemek istiyorum. O cadde size yetiyor aslında. Yani ama belli bir süre sonra gerçekten sıkılıyorsunuz. Sürekli burada kalacaksanız gerçekten sıkılıyorsunuz. Ben geçtiğimiz yılda düzenli olarak Ankara'ya gidiyordum ama bu yıl çok gitmedim. Hani arkadaşlarımla falan biraz daha burada kalmıştım. Gerçekten sıkıldığım bir yıl oldu. Yurt sorunu olmuyor genelde. Yurt yani başvuran herkese çıkıyor diye biliyorum. Çıkmıyorsa bile yurtta kalanlar böyle ilk 2 hafta falan kalıp sonrasında yurtta yapamayıp eve çıkanlar oluyor. Bir deneyeyim ya da bir ilk geldim hemen eve çıkmayayım diyenler oluyor. Öyle şeyler var. Apart kısmında bir tık apart kiraları pahalı olabilir. Bizim ilk geldiğimiz sene biraz daha ucuzdu ama şu anda biraz daha pahalı. Belki böyle biraz daha arka taraflarına doğru, böyle biraz daha uzak taraflarına doğru ucuz apartlar bulabilirsiniz. Ve apart tutacaksanız da gelmeden önce tutun ki her zaman daha uygun fiyatlı oluyor. Özel yurtlar var. Yarı devlet destekli yurtlar var. Özel yurt kampüsün içinde var, Rezidorm. Onu tercih edebilirsiniz. Ama genelde yani nasıl diyeyim? Eğer tüm arkadaşlarınız Rezidorm'da olursa O manada okey. Hep beraber yan yanasınız ve kampüsün içindesiniz. Ama mesela arkadaşlarınız KYK'dan oluyor, dışarıdan oluyor. Sürekli yeni şehre git gel biraz sıkıntı oluyor. Rezidorm'un kendi servisi var, bunu biliyorum. Ama çok bir fark yok yani. Ha yurt yurt yani yurt yurt. Özel yurt olunca pek bir araya fark girmiyor yani. Sadece tek şeyi kampüsün içinde olması. Ama sürekli herkes yeni şehirde olduğu için sen de yeni şehre gitmek isteyeceksin bu noktada. Ve bu bir tık belki senin için sorun olabilir. Ama sorun olmaz diyorsan tabii ki de Rezidorm da çok mantıklı. Benim Kırıkkale Üniversitesi hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Aklımda düşünüyorum, eğer gelirse tekrardan revize ederek söylerim. Ama yok, bu kadar. Kırıkkale Üniversitesi'ni tercih ederseniz yani bizler de burada okuyoruz, sizler de okumuş <laughs> olursunuz. Üzülmeyin. Çünkü ilk başta insanlar üzülüyor bazen. Hani niye geldi, gelmeseydi, işte hiçbir şey yok burada, sıkılıyor falan filan. Ama buradan çıkan bir yerlere geliyor hayatta. Bunu yani görüyoruz, gördüğümüz için söylüyoruz. Endüstri mühendisliğine geçiyorum ben. Kendi bölümüm hakkında konuşayım biraz da. Endüstri mühendisi nedir? Endüstri mühendisi, yine bir önceki videomda söylediğim tabiri tekrardan söyleyeceğim. Çünkü çok fazla tanımı var ama en akla yatan, mantığa yatan tanımı bence bu. Bir sistemi, modellemeyi analiz edip, insanla buluşturup, yani o sistemdeki her şeyi bir araya getirip en iyi hale getirmek için uğraşan kişidir endüstri mühendisi. Mesela biz stok yönetimi yapacağız. Stok yönetiminde işte gelen ürünler, çıkan ürünler, alan işçinin hızı, osu busu, her şeyin detayını düşünürsün ve dersin ki bu madde şu zamanda gelecek, şu şu zamanda çıkacak, şu şu zamanda gelecek ve gidecek. Ya bu tarzda sistemlerin en iyi hale gelmesi, yani optimum hale getirmektir bence endüstri mühendisi. En doğru tabiri bu olur. Endüstri mühendisinin mesela şöyle bir dezavantajı var. Dezavantaj olarak bunu söyleyebilirim ben. Uzmanlık alanımız yok. Yani sen kendini hangi alanda geliştirirsen ve bu mesela şey diye oluyor. Şu an ben ikinci sınıfı bitirdim. Hala diyorum ki ben hangi alanda geliştim? Hangi alanda geliştiğimi bilmiyorum. Yani eğer bu geçeceğimiz olduğumuz 2 yılda da biraz da şöyle bir şey var. Ben tam bölüm derslerime girmedim bu 2 yıl içinde. Biraz da ortak mühendislik derslerini aldım. Birazdan derslerimiz hakkında da konuşacağım. Bu yüzden çok bir hakim değilim sahaya. Hatta bu yaz da staja çıkacağım. Ondan da bahsedeceğim. O yüzden çok fazla o yüzden dedim. Neyse, umursamayın. <laughs> Diyeceğim şeyi unuttum. Harika. Senin kendini geliştirmen gerekiyor. Yani diğer mühendisliklerde yine bir alanın oluyor. Sana bir şeyler yine öğretiyorlar. Tabii ki de sahayla öğretim çok farklı. Bunun da bilincindeyim. Diğer mühendisliklere bir şey söylemiyorum. Ama uzmanlık alanın yok. Yani ne alanda gelişirsen o alanda ilerle. Mesela benim arkadaşlarım mezun olanlardan bazıları staj yaptılar mesela. Aynı firmada staj yaptılar 2 yıl boyunca ve o alandan devam ettiler. Çünkü o alanı gördüler. Biraz da hakim oldular ve o alana karar verdiler. O alandan devam ediyorlar.
Sonra böyle nasıl diyeyim? Seminerlere katılın. Bazen çok sıkıcı olabiliyorlar ama gerçekten işinize yarayan bilgiler geliyor. Çünkü senin o seminerde öğrendiğin bir bilgi daha sonrasında mesela işe gireceksin, mülakatta sana bir şey soruyorlar, aklında kalıyor. Bazen dediğim gibi sıkıcı olabiliyor. Topluluklarda yer alın. Bizim üniversitemizde, bizim topluluğumuzda çok fazla topluluk var. Bizim topluluğumuzda değil, pardon. Bizim bölümümüzün çok topluluğu var. 5 veya 6 tane olmak üzere. Bir sonraki sene eğer gelirseniz zaten ben de Kariyer Planlama Topluluğu Başkanıyım bu sene. Sizlerle beraber olacağız. Yapay zekada yine çok yakın bir arkadaşımla. Yani yapay zeka ve kariyer planlama bir sonraki yılda beraber kardeş topluluk olarak ilerleyecekler. Bunu da böyle alt bilgilendirmesini geçtim. Etkinliklere katılın, seminerlere katılın dediğim gibi, topluluklara katılın. Toplulukların böyle teknik gezileri falan oluyor. Onlar falan eğlenceli oluyor yani. <laughs> Biz çok eğleniyoruz gidip gelirken. O tarz etkinliklere gidebilirsiniz diyorum. Bölüm hocalarımıza dediğim gibi ulaşım çok kolaydı. Yine videonun başında söylemiştim bunu da. İkinci sınıf, yani birinci sınıf hakkında zaten daha önce konuşmuştum. Endüstri mühendisliği nedir diye ilk, ikinci veya yok, üçüncü videom benim kanaldaki. O videoda hani çok fazla videom olmadığı için bulabilirsiniz hemen. Endüstri mühendisliği ikinci sınıf hakkında konuşuyorum. İkinci sınıf birinci dönem hakkında konuşuyorum videomdan da ikinci sınıfın birinci dönemi hakkındaki aktarımlarımı alabilirsiniz. İkinci sınıfın ikinci dönem dersleri hakkında da yani isimlerini de söylemek istiyorum. Hani ne ders veriliyor, ne içeriği nedir falan, o tarzda biraz yardımcı olmak istiyorum. Ergonomi dersi yine bölüm dersimiz oluyor. Birinci dönemde almış olduğum iş etüdü dersinin aslında devamı niteliğinde bir ders. Çünkü iş etüdünde biz zaman etüdü, iş etüdü işte gibi etkenleri inceliyorduk. Bir iş yerinin daha nasıl verimli hale gelmesi için yapılabilecek olan etkinlikleri söylemiştik. Ergonomide ise biraz daha nasıl diyeyim, insan sağlığına yönelik düzenleme yapıyorsun. Mesela bir ustanın çalışma tezgahı biraz daha yukarıda olabilir. Gerçi tezgah hiçbir zaman hareket ettirilmez. Yani tezgahın yeri oynanmaz. Bu da <laughs> dersten kalan bir bilgi. Mesela diyeyim ben, yani doğru bir örnek değil ama bu şekilde sizin kafanıza yatacağı için söylüyorum. Tezgah mesela ustanın boyuna göre düşükte kalıyorsa o tezgahın yükseltilmesi gerekir gibi gibi. Mesela öyle diyebilirsin ya da ustanın yeri değiştirilmesi gerekir. O usta o işe uygun değildir. Bu tarzda söylemler, bu tarzda şeyler. Yine derste proje yapıyoruz ve çok fazla proje yapıyoruz bu noktada. Yani proje dediğim aslında tek bir projemiz var. Tek bir projenin ilk taslağını vizeden önce, hemen önce veriyoruz. Sizlere tavsiyem vizeden hani önce olduğu için o projeyi verildiği gibi yapmak. Daha sonrasında iki farklı dosya hazırlamıştık. Sonra üçüncü bir dosya daha hazırlamıştık. 4 veya 3 dosya teslim ettik. Tam olarak şu an hatırlamıyorum ama sınavda artı 35'te hem vizede hem finalde artı 35 puandı bizler için.
Sistem analizi ve modelleme. Yani zaten adından anlaşıldığı üzere sistem analizi ve modelleme. Bilgisayar üzerinden bir nasıl diyeyim veri grubunun incelenmesi, modellenmesi, işte karı maksimize etmek adına yapılabilecek adımlar, işte verilen şartlar nedir, konum nedir, bunların düzenlenmesi. Endüstriyel otomasyon. Endüstriyel otomasyon bölüm dersimiz değildi ama aslında ben yarın bütüne gireceğim. Öyle işte bölüm dersimiz değil, 2 kredilik bir dersimiz. Endüstriyel otomasyon dersini sizlere tavsiyem derslerin hepsine devamlı gidin. Bütün notlarınızı tutun ve çok çalışın sınavlarına. İmal usulleri. İmal usulleri bir mesela üretim bandının nasıl yani nasıl olduğunu öğrenmek. Mesela talaşlı imalat nasıl yapılır? Daha sonra döküm çeşitleri. Bilmem kaç bin çeşit döküm var arkadaşlar ve o döküm çeşitlerini falan hocamız bize yani bizim yani bilmemiz gerektiği kadarıyla, şimdi bizim uzmanlık alanımız yine olmadığı için yani zaten fark ettiyseniz benim söylediğim derslerde genelde şey diyorum, uzmanlık alanımız değil ama bunu gördük. Çünkü her şey hakkında her şey hakkında azar azar bilgimiz var ama bir şey hakkında tam bir bilgimiz yok. Bölümün asıl tanımı. <laughs> İmal usulleri, İstatistik 1. İstatistik 1 mühendislik ortak dersi kaldım arkadaşlar. Bunu da ailem şu an öğreniyor. <laughs> İSG 1, yine İSG 2 pardon. İSG 1'i birinci dönemde alıyoruz. İSG 2'yi ikinci dönemde alıyoruz. İSG sağlığı ve güvenliği. Zaten bunu diğer mühendislikler de alıyor diye biliyorum. Nümerik analiz. Nümerik analiz nasıl diyeyim? Şimdi bunu nasıl anlatabilirim? Önceden bizim mesela nümerik analize kod, bilgisayar programlama dersimiz değilmiş. Nümerik analiz mesela hesaplanamayan fonksiyonların hesaplanmasıdır. Tam doğru hesaplamaz ama hesaplar. Doğru tabir budur. Diferansiyel denklemler. Ortak mühendislik dersi. Kaldım. Bu dönemde anlamadığım şekilde 2 tane dersten kaldım. Yani her dönem şey diyorlar bize, endüstrinin en zor dönemi. Ben anlamıyorum. <laughs> Endüstrinin en zor dönemi hangisi? Ama benim şöyle söyleyeyim. Bugüne kadar 4 dönem gördüm. En çok zorlan... Mesela ikinci sınıfın ikinci döneminde de çok zorlanmıştım. 4 adet bütün vardı. Evet, hepsini vermiştim. Ama bu dönem çok zorlandım. Yani acayip zorlandım. Hem vizelerde hani en azından şey oluyordu. Vizelerde yüksek alıyordum. Finalde batırıyordum. Finalde de batırdım. Yani finalde geçtiysem bile çok yüksek notlarla geçmedim. Bir tık ortalamam şu anda düştü. Ama bir sonraki sene halledeceğim. Onu yani kendimde görüyorum. Belki bir sonraki sene üzüleceğim, ağlayacağım ama halledeceğim. Halledemeyeceğim bir şey değil. Onun dışında hiçbir alttan dersim yok. Mesela birinci dönem çok rahat olacağım. İkinci dönem biraz beni yine zorlayacak seneye. En zor dönem bence ikinci sınıfın ikinci <laughs> dönemiydi. Her dönem bunu söylüyorum. Diyorum ki en zor dönem, en zor dönem. Aslında en kolay dönem bence ikinci sınıfın ilk dönemi. Birinci sınıfın ilk dönemi de hani aslında kolay ama ilk geldiğin için çok zorlanıyorsun. O alışma süreciyle beraber çok zorlanıyorsun. İkinci dönemi de hani zor geliyor. İkinci dönem aslında şöyle bir zorluğu var. Havalar ısındığı için böyle kanınız kaynıyor.
Diyebilirim. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Bakın ben şu an 18 Temmuz, benim son sınavım yarın 19 Temmuz. Hatta pazar günü sınavım olsaydı 20 Temmuz'a kadar bizim akademik takvimimiz uzuyor arkadaşlar. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz şunu söylemek istiyorum. Gideceğiniz üniversitede dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi de akademik takvim. Çünkü akademik takvim uzadıkça insanın tahammülü bitiyor. Dün ben zaten hani çalışırken sınava böyle ki yeter. Yeter, bu sınav haftası bitsin. Mesela yarın son sınav var, onun rahatlığıyla çalışacağım. Ama sınav, yani şöyle söyleyeyim. Bizim ara tatilimiz çok uzun. Ben 40 gün tatil yaptım. Birinci dönem mesela hiç bütün, yani bütsüz verdim. Bütün derslerimi finalde verdim. O kadar yoruldum ki arkadaşlar. Hani pardon, ikinci dönem için konuşuyorum. Birinci dönem ben 40 gün tatil yaptım. O arada yorulmadım. Sonra ikinci dönem başladı. Bir şekilde Haziran, Kurban Bayramı'ndan sonra mesela sınavlarımız başladı. Bizim akademik takvimimiz 16 hafta değil 17 haftaydı. Bahar dönemi. Bütün arkadaşlarım bütleri bitirmişken ben sınav finallere daha yeni giriyordum. Öyle bir sorun yaşadık yani. Ve şu an dediğim gibi Temmuz benim bitecek. Temmuz'da benim Ağustos ayı boyunca stajım var. O bir haftalık bir boş, iki hafta mı? Yani iki hafta pardon, iki hafta bir boşluğum var. O bir haftada bir arkadaşımın yanına gideceğim tatile. Bir sonraki haftada staj evraklarımı halledeceğim. Ve sonraki o kalan bir ay Ağustos'ta ne oluyor? Şey oluyor. Stajım oluyor ve Eylül'ün 15'inde tekrar okul açılıyor. Yani okul geç de açılmıyor. Bir önceki sene mesela Ekim ayında açıldı okul. Yine Temmuz'da bitti. Bu sene Eylül 15'te açıldı. Yine Temmuz'da bitti. Akademik takvimimiz çok saçma ve çok uzun. Buna da dikkat etmenizi söyleyebilirim. Bir de ikinci sınıf, ikinci dönem dersi olarak staj var. Az önce stajı söyleyince aklıma geldi. Staj ikinci sınıf ve üçüncü sınıfın yazında yapılıyor. Bir aylık, yani 20 iş günü aslında stajlarımız 4 hafta. Bu yaz ben de Ankara'da yapacağım. Stajı yaptıktan sonra da stajla ilgili sizlere tekrardan video çekmek isterim. Ama söz vermeyeceğim çünkü video çekmeyeceğim. Zaten bir videomda şey demişim. Ben uzun süre buraya video atmıyorsam depresyondayımdır. Depresyonda değildim. Sadece çok yoğundu ikinci dönemim. Aynı zamanda çalışıyordum. Okula geliyordum. Sabah mesela 8.30'da mesaim başlıyordu. Akşam 7'de bitiyordu. Ve daha sonrasında akşam 5'te derslerim başlıyordu. Akşam 9-10 artık ne zaman biterse dersim. Sonra topluluk başkanı oldum. Aslında ben bu dönem içinde topluluk başkanı oldum. Ama bir sonraki dönemde alacağım topluluğu kendime. Ya kendi üstüme, yani başkan olarak asıl isim o zaman geçecek.
Öyle. Umarım video işinize yaramıştır. Biraz kendimden de bilgiler verdim. Biraz boş yaptım. Biraz konuştum. Yani hem bölümü anlattım hem Kırık üniversiteyi anlattım. Bence 20 dakika çok ideal bir süre. Bir de kesintisiz anlattım. Helal olsun <laughs> bana. Umarım işinize yarar. Umarım güzel üniversiteler, güzel bölümler kazanırsınız. Kalbinizden geçen sizlerle beraber olsun. Hayırlısı olsun hatta. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.